Vajinal gevşeklik genelde doğum sonrası görülür. Ancak yaşlılıkla birlikte menopozda, östrojen kaybı sonrası da görülebilir. Bazı hastalıklarda bu kişilerde yatkınlık olabiliyor. Vajinal gevşeklik kendini nasıl belli edebilir? Kişi kendini gevşek hissedebilir, cinsel hazda karşılıklı partnerle birlikte azalma hissedebilir. Vajinada sık enfeksiyon, idrar yolu sık enfeksiyonu görülebilir. Vajinadan gaz kaçma şikayetiyle gelebilen hastalarımız mevcut. Burada dokunun kendini onarması için neler yapabiliriz? Tabii ki Kegel egzersizleri çok önemli. Egzersiz öneriyoruz. Bunun yanında dokunun yine onarması için biz lazerle destek öneriyoruz. Erbium lazer dediğimiz lazerle vajinanın iç duvarına atış yapabiliyoruz. Yine bu kişilerde idrar kaçırmayla da ilgili problemler olabiliyor. Eğer vajinal bölgeden idrar bölgesinin tabanına atış yaptığımız halde kişide hala kaçırma devam ederse, gerekiyorsa idrar torbasından idrar yaptığımız deliğe kadar olan mesafeye bu aparatla lazer atışı yapıp sfinkter dediğimiz fonksiyonu sağlayabiliyoruz.